Kadınlar için, Türkiye'deki kadınlar için son derece önemli bir uluslararası sözleşmenin bir imzayla feshedildiği bir gün. Biz de burada Ankara, Stüdyo Ankara'yı 3 kadın gazeteci yaptığımız için sürekli kadın sorunlarına eğilirken böyle bir günde sizi ağırlıyoruz. <laughs> Hemen de tabii konuya bu İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesi ya da gündemden çıkarılmasıyla girmek istiyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Yani tek bir imzayla bir uluslararası sözleşmeden bir ülkenin çıkarılması ne kadar hukuki? Siz eminim bunu araştırmışsınızdır.
Evet, İstanbul Sözleşmesi konusu aslında bizim gündeme ilk getirildiğinden bu yana parti olarak çok yoğun üzerinde çalıştığımız bir konu. Gündeme geldiği anda hemen parti içinde bir komisyon kurduk. İçinde diplomatların olduğu, hukukçuların olduğu, siyaset bilimcilerin olduğu ve partimizin kadın politikaları biriminde olduğu bir komisyon. Çok detaylı çalıştık bu konuyu. Sözleşmenin içeriği, sözleşmeyle ilgili kaygısı, endişesi olduğunu ifade edenlerin neden çekindiği, kaygıları ne olduğu, bunu da anlamak ve analiz etmek için epey çalıştık. Ancak yani sorunu sadece işin hani hukuki süreç açısından baktığımızda bu sözleşme böyle feshedilebilir mi? Şu andaki bu yapılan feshi ancak sözde fesih diyebiliriz. Çünkü bizim hem daha önce büyükelçilik yapmış diplomasi ekibimizden aldığımız bilgiler, hem hukukçularımızdan aldığımız bilgiler bir uluslararası sözleşmenin tek bir imzayla yürürlükten kaldırılmasının, sözleşmeden tek bir imzayla çekilmesinin mümkün olmadığı yönünde. Niye derseniz bir uluslararası sözleşme önce meclise geliyor. Mecliste madde madde görüşülüyor. Oylanıyor. Eskiden 550, şimdi 600 milletvekilinin oyuyla ancak o kanunlaşıyor. Ve arkasından da hükümet kararıyla yürürlüğe giriyor. Şimdi böylesine bir yasal düzenlemenin ancak ve ancak yine mecliste görüşülüp meclis tarafından iptaline karar verilmesi ya da çekilmesine karar verilmesi ve çekilme kararının yine hükümet tarafından yürürlüğe konulması gerektiğini çok açık şekilde biz görüyoruz. Üstelik biliyorsunuz uluslararası sözleşmeler normal yasalardan değiştirmesi, iptali daha zor hukuki belgeler. Niye derseniz normal bir yasayı Anayasa Mahkemesi'ne götürebiliyorsunuz iptali için. Fakat uluslararası bir sözleşmeyi Anayasa Mahkemesi'ne dahi götüremiyorsunuz. Uluslararası sözleşmenin iptali bu kadar zor kurgulanmış bizim kendi anayasamızda ve pek çok ülkede. Şimdi böyle bir düzenlemenin tek bir imzayla ortadan kaldırılması bize göre hukuken mümkün değil. Ve bununla ilgili gerekli hukuki süreçlerde şu anda bizim hukuk ve adalet politikaları birimimiz çalışıyor. Bununla ilgili muhtemelen bir süreç başlatacağız. Bir yargı süreci. Henüz tam netleştirmedik, çalışıyoruz. Ve böylesine bir sözde fesih, sözde iptal, sözde çekilmenin de hiçbir hukuki yönünü görmüyoruz açıkçası. Dolayısıyla burada büyük bir usul hatası var. Ama diyebilirler ki zaten AK Parti ile Küçük ortak mecliste çoğunluğa sahip. Yani bunu tek imzayla yapmazlardı da meclise getirip mecliste de yapabilirlerdi diye birileri savunabilir. Olabilir, tamam. Ama meclisteki o süreç o kadar kolay olmaz. Yani mecliste çok sayıda kadın milletvekili var öncelikle.
Elbette.
Siyasi partiler herhalde mecliste her bir maddesinde bayağı bir mesele çıkarabilirdi bunu. Usulen de yanlış olduğunu düşünüyoruz biz bunun. Esastan da kesinlikle doğru bir iş yapılmadığını düşünüyoruz.
Şimdi işin tabii insan hakları boyutuyla geriye götürülemezlik konuları da var. Bu tür yasalarda, bu tür sözleşmelerde hukuken o da tartışılıyor.
Evet.
Üzerine çok şey söylüyor şu an hukukçular.
Kesinlikle, kesinlikle.
CHP de bugün MYK toplantısında hukuku işletmeye ilk etapta itirazlar sokaklara da taştı bugün ama hukuken Danıştay'a bir Cumhurbaşkanlığı kararı çünkü ilk etapta Danıştay'a başvuracaklar. O süreç işleyecek. Ben şunu merak ediyorum. Biz bu soruyu daha önce size bir tabii <laughs> böyle bir imza çekme yoktu ama çekilmesi tartışması yapıldığında sormuştuk. Yaklaşık bir yıldır biz bu tartışmayı izliyoruz ve tepkiler artınca da geri adım atıldığını düşündük. En son rafa kalktığını bir süre düşündük. Şimdi arka planda bunun neden tartışmaya açıldığı, siz tarafları da onların görüşlerini de dinlediğinizi söylüyorsunuz. Şimdi burada aile yapısını, kültürünü bozmaktan, kültürümüze uygun olmamasından bahsediliyor. Bir siyasi hesap var, bir oy hesabı. Muhalefet bugün yaptıkları açıklamalarda bu yöne dikkat çektiler. Muhafazakar kesimde, üstelik AK Parti'nin kadınlarından da tepki görmesine rağmen böyle bir talep geliyor. Bunun arka planı nasıl okuyorsunuz? İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekilmesini.
İstanbul Sözleşmesi biliyorsunuz tamamen kadına şiddeti esas alan bir sözleşme. Aile içi şiddeti esas alan bir sözleşme. Ve sözleşmenin özü, ruhu nedir? Bunun bir evrensel boyutu vardır. Çünkü Avrupa Konseyi'ne üye pek çok ülkenin altına imza attığı bir sözleşmedir. Zaten insan hakkı dediğimiz konuda evrensel niteliği olan bir konudur. Yani insan hakları evrensel beyannamesi vardır. Türkiye'nin de kabul ettiği taraf olduğu.
İmza.
Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi vardır. Bu ne demektir? Yani insan dünyanın neresinde olursa olsun insandır. Kadın dünyanın neresinde olursa olsun kadındır. Ülkeden ülkeye değişemez. Yani kültürel gerekçeleri göstererek şiddeti bir mazur göstermek, şiddeti makul ya da olabilir bir şeymiş gibi algılamak böyle bir şey mümkün değil. Yani bunların kırmızı çizgi olarak ortaya konması lazım. Şiddetin gerekçesi olamaz. Şiddeti böyle kabul edilebilir bir çerçevede ele alacak bir kültürel sebep gösterilemez. Gerçekten bu çok çağ dışı bir tartışma. Biz bunu böyle görüyoruz. Ama öte yandan da şunu anlıyoruz ki bu sözleşmenin içinde geçen sadece bazı kelimeler, ki sadece o kelime geçiyor. Yani öyle bir anlam da çıkartmak mümkün değil ama zaten bir de uluslararası sözleşme, adında Avrupa var. Dışarıyla alakalı. Dışarının Zaten Türkiye'nin hayrını istemez bunlar. İşte bunlar haç hilal meselesidir. Oradan gelen bir şey bizim kültürümüze uymaz diye gerçekten dezinformasyonla, yanlış bilgilendirmeyle bu sözleşmeyle ilgili vatandaşlarımıza bambaşka bir algı oluşturuyorlar. Bambaşka. Çünkü ben il il geziyorum. Bakın bugüne kadar 45 ile gittim. Çok az karşımıza çıkıyor bu konu ama karşımıza çıkıp da bu konuyu gündeme getirenlerin argümanlarını dinlediğim zaman gerçekten çok üzülüyorum. İnsanlar tam anlamamış ya da özellikle anlamamalarıyla ilgili bir dezinformasyon var kasıtlı. Bu çok açık yayınlardan falan yapılmıyor. Ama özel kanallardan insanlara böyle fısıltılarla, böyle dedikodu mekanizmalarıyla işte şöyle kötü, böyle kötü. Bunun aslında bunlar bizim hayrımızı istemiyor. Bunlar bizim toplumumuzun yapısı bozacak. Şöyle böyle. Böyle bir şey yok. Biz hepsini inceledik, baktık. Böyle bir kaygıya kesinlikle gerek yok. Yani burada gayet insani bir duruş söz konusu. Ve bu sözleşme diyor ki kadına şiddetin gerekçesi olamaz diyor. Mazeret üretemezsiniz diyor. Çok açık. Bundan başka bir şey de demiyor sözleşme yani. Yani bir hayat tarzı şiddet sebebi olamaz diyor mesela. Yani kadının hayat tarzı sebebiyle şiddet görmesini siz normal karşılamazsınız. Böyle bir şey yok. Herkesin kendi tercihidir. Bu gerekçe olamaz diyor. Yani kültürel konular gerekçe olarak gösterilemez diyor. Sadece bunlardan bahsediyor sözleşme. Ama siz orada geçen bazı kelimeleri alıp işte vay bu sözleşme Türkiye'de şunun önünü açıyor. Bu sözleşme Türkiye'de şunu teşvik ediyor gibi sunarsanız bundan etkilenen toplum kesimleri maalesef oluyor. Yani bizim bazı hukukçu arkadaşlarımız dahi bu konu gündeme geldiğinde sözleşmeyi ilk defa açtılar, okudular. Yani madde madde incelemesini bazı arkadaşlarımız ancak gündeme geldikten sonra yaptı. Yani herkesin de bildiği, böyle merak ettiği, okuduğu zaman anladığı bir belgede değil. Uluslararası bir sözleşme. Hukuki dil var, diplomasi dili var. Yani çok taraflı bir sözleşme. Ama zaten böyle müphem bilinmeyen bir konuyu ele alıp şeytanlaştırmak şu andaki hükümetin gayet iyi becerdiği bir konu.
Ne sonuç elde edecekler?
Algılar üzerinden götürmek yani.
Yani siz ne siyasetçi olarak bunu nasıl yorumluyorsunuz? Burada hedef ne görünüyor?
Yani belli ki bunu bu şekilde feshedebilecekleri ortada. Hukuki bir iş yapılmamış. Bunu AK Parti'nin hukukçuları da eminim biliyorlardır. Yani bilmemeleri mümkün değil. Ama böyle bir adım atıldı. Yani tek bir imzayla. Siz dediniz işte Deva Partisi olarak biz gideceğiz. CHP gidecek. Diğer muhalefet partileri büyük bir ihtimalle gidecek. Şimdi bunu niye yaptılar? Bile bile ve isteyerek. Gündem değiştirmek mi? Başka bir şey mi?
Bu arada biz de bugün Genel Merkez Başkanlık Kurulumuzu topladık. Bu MYK'nın bizdeki şekli Genel Merkez Başkanlık Kurulu.
Hı hı.
Ve orada hukuki bir süreçle ilgili kanaatlerimizi oluşturduk ama hukukçu arkadaşlarımız bunu yol, yöntem ve usulüyle ilgili bir çalışma yapacaklar. Arkasından muhtemelen öyle bir süreci başlatacağız. Ancak başvurduğumuz merci neresi olacak? Danıştay.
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 Yani şimdi Danıştay'ın üzülerek söylüyorum. Yani nasıl çalıştığı, neye göre nasıl kararlar aldığı, maalesef hükümetin son derece etkisi altında olan bir kurumdan bahsediyoruz burada. Dolayısıyla bu sürecin sonunda bile Netice almak, almamak mümkün olur mu onu bilemiyoruz ama en azından bunun bir mücadelesini vermeyi biz çok kıymetli görüyoruz. Çünkü pes etmek asla yok. Yani hukuk mücadelesini sonuna kadar vermek lazım. Sonuna kadar ortaya bir çaba koymak lazım. Kaldı ki bir de bu yasaya, daha doğrusu bu uluslararası sözleşmeye bağlı bir 6251 sayılı bir yasa söz konusu biliyorsunuz. O yasa da orada duruyor. Ve o yasa aslında bu sözleşmenin ruhunu tam da birebir aktarmış bir yasal düzenleme dahi değil. Orada eksikler var. Şimdi hükümet muhtemelen dönecektir. O yasayla da uğraşmaya başlayacaktır. Veya işte sözleşmeyi feshettik deyip yeni ittifaklar oluşturma derdine girip yeni ittifak ortaklarına bunu bir biliyorsunuz bir güzellik olarak, bir cezbedici, bir tatlandırıcı olarak sundular. Ki evet yani duyunca biz çok üzüldük ve çok hayret ettik.
Saadet Partisi'ne önerildi.
Yani Sayın Erdoğan gidiyor evinde ziyaret ediyor ve ittifaka davet ediyor. İttifaka davet ederken argümanı gelin diyor beraberce diyor buradan çekilsin Türkiye diyor. Yani çok üzücü bir konu. Yani gerçekten yani bu
Oğuzhan Asiltürk de herhalde yanlış bilgilendirilmiş görünüyor bu noktada.
yani öyle anlaşılıyor. Tabii biz kendisiyle oturup konuşmadık. Yani kendilerinin bu konudaki değerlendirmeleri nasıldır bilemiyoruz. Ama bu konuda görüşü olan çok farklı kesimlerden insanları biz dinledik. Ve bu sözleşmeyle ilgili şüphelisi olan insanlarda ciddi bir bilgi eksikliğini, ciddi bir yanlış algının olduğunu çok açık gördük. Dediğim gibi biraz da yani bir hukuk metni ve bir diplomasi metni. Böyle uzmanı olmayanın bazen okuduğu zaman çok da kolay anlayabileceği bir metin değil. Ama nereden baksanız baştan aşağı çok yanlış. Şu da var tabii, şuna da dikkat çekmek lazım. Bu karar Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alması kararıyla eş zamanlı olarak yayınlanıyor. Yani iki konu birden gündeme atılıyor. Çünkü Merkez Bankası ile ilgili konu özellikle pazartesi günden itibaren muhtemelen finansal piyasaları oldukça olumsuz etkileyecek bir konu. Şimdi zaten amaç ağırlıklı olarak ülkenin ekonomik sorunlarını tartıştırmamak, gündemi başka bir yerlere doğru götürmek. Pek çok konuda, pek çok yapay gündemde biz bunu görüyoruz ve eş zamanlı olmasında da açıkçası biz bundan biraz şüphelendik. Burada bir oyun var diye şüphelendik. Bu gündemde daha ağır basacağı belli İstanbul Sözleşmesi'nin. Bunu gündeme oturtup şu piyasa çalkalanmasını acaba bu gündemin örtüsüyle götürebilir miyiz gibi bir niyet de burada olabilir. Ama çok uyanık olmamız lazım, çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü bugünkü hükümet artık hiçbir soruna çözüm üretemiyor. Hiçbir soruna. Çünkü öyle bir kadroları yok. Sorunlara çözüm üretecek bir yönetim kapasitesi yok. Ve kendini hukukla bağlı gören, anayasayla bağlı gören, kurallı yönetime inanan bir yönetim zihniyeti yok. Bunlar olmadan da bu ülkenin sorunları kesinlikle çözülmez. Sorunları çözemeyince sorunların üzerinde farklı gündemlerle kapatma gayretini şimdiye kadar gördük. Bundan sonra da göreceğiz ama bu tabii acı olan konu ki burada kadına şiddet söz konusu. Kadın cinayetlerinin bu kadar yüksek olduğu, sayıca yüksek olduğu bir ülkede, kadına şiddetin çok yaygın olduğu bir ülkede böylesine bir konuyla eğer ekonomik sorunların üzerine örtmeye çalışıyorlarsa gerçekten bu ülkenin kadınlarına çok üzülürüz yani, yazıktır. Araçsallaştırmaktır bu. Onun için ben bugün de ifade ettim. Yani hükümetin kadınların yakasından düşmesi lazım. Kendi işine bakması lazım. Çok düşman aramasınlar. Bu ülkenin şu andaki bir numaralı düşmanı işsizlik. İki numaralı düşmanı hayat pahalılığı, yoksulluk. Buna eğilmeleri lazım. Boşuna düşman üretmemeleri lazım. Onunla bununla uğraşmamaları lazım. Ama orada çözüm üretemedikleri için ki 20 ayda 4 tane Merkez Bankası Başkanı gördük. 20 ayda 4 tane TÜİK Başkanı gördük. Böyle bir şey yok. Yani bu kadar sık sık başkan değiştirmek, buna rağmen sonuç alamamak ne demek? Asıl bütün o başkanları atayan, bütün bu görevlendirmeyi yapan kişinin kendi yönetim tarzıyla, kendi zihniyetiyle ilgili sorun var demek. Problemin kaynağı çok açık yani. Ben bugün bir başka vesileyle de söyledim. Yani aslında Cumhurbaşkanı ne yaptı? Varlık Fonu'nun başına kendisini görevlendirdi biliyorsunuz. Yani böyle hiç uğraşmasın Merkez Bankası'yla.
Evet.
O başkanı getir, götür, getir, götür. Zaten orada bir para politikası kurulu var, bir kurul var. Kendine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı görevlendirir. Merkez Bankası Başkanı olarak bunun önünde bir engel yok. Varlık Fonu'na yaptı, buraya da yapabilir yani. Böylece köklü bir çözümü de bulmuş olur. Yani hiç uğraşmasın böyle, insanlara da yazık. Biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor. Zaten bakanların bir hükmü yok biliyorsunuz şu andaki sistemde. Yani Bakanlar Kurulu'nun bir tüzel kişiliği yok artık. Yani Cumhurbaşkanı asıl icra makamı. Madem öyle yani Merkez Bankası'nda başına kendisi geçsin. Böylece kimseyi suçlamak durumunda da kalmasın. Ve neye doğru olduğuna inanıyorsa onu yapsın. Faizler düşecekse düşsün, artacaksa artsın. Boşuna suçu da başka kimseye yıkmasın yani.
Deva geliyor.